Buyur Bediye Hanım. Evine hoş geldin.
Hoş buldum Cabbar Efendi.
Hey, bitti mi yapısı?
Bitti Fatma yenge, bitti.
Hepsini bitirdik.
Fatma yenge, Meryem Hanım, kusura bakmazsanız ben işe gitmek mecburiyetindeyim.
Git git, tabii git çocuğum. Vazifedir en mühim.
Vazifedir en mühim.
Ne kadar güzel söyledin, aferin.
Sağ ol.
Kalıp yerleşmemize yardım etmek isterdim ama işte.
Olur mu öyle şey Dilaver Bey?
Yok yok, bundan sonrasını zaten karılar yapsın lazım. Sen de lazım vazifeni yapasın. Bunu biz yaparız, onu kim yapacak? Haydi haydi.
Doğru, sağ olun.
Hasan.
Şöyle Hatice'm.
Haydi sen de vazifenin başına.
Yok, ben kalayım.
Niçin kalmışsın? Senin işin gücün yok mu?
Yok.
Yok mu?
Hatice'm biliyorsun dükkana kimse uğramay.
Hasan. Delirttir bu beni.
Bilimsiz.
Öyleyse ben gideyim peşin kızancıkları üpem, öyle gidem. Bakalım. Bakalım.
Abicigim, niçin öyle öpeysin kızancıkları? Sanki artık hiç gülmeyeceksin.
Hasan.
Ananızı üzmeyin.
Hasan.
Haydi.
Haydi Hasan, hayırlı işler.
Abicim.
Sağ olun, size kolay gelsin. Çocuklar, akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Hasan.
Haydi görüşürüz. Haydi.
Hasan. Haydi çocuğum, haydi. Haydi.
Oh, çok şükür.
Haydi kareler bakın ben ne diyeyim size. Ne yapalım, ne edelim, bu evi bir güzel halledelim. Güren desen, karı eli değmiş, ne kadar güzel olmuş öyle mi?
Öyle.
Tek ana karı eli değdi, ne kadar güzel oldu ana, değil mi?
<laughs> Aferin. <laughs> Haydi.